Aile destek ödemesi alanlara müjde. Eylül ayında da 3 farklı destek ödemesi verilecek. Aile destek programı ödemelerinden faydalanan vatandaşlar, eylül ayında ödemelere ve söz konusu ödemenin detaylarına dair araştırmalar yapmaya devam ediyorlar. Aile destek programı çerçevesinde eylül ayında ödeme yapılacak. Aile destek programı ödemeleri düzenli olarak hak sahibi kişilere iletilirken, yıl sonuna kadar sağlanacak olan desteğin detaylarına dair araştırmalar hız kesmeden sürüyor. Bu çerçevede, eylül ayı ödemesinin ne zaman verileceği ve ödemenin detayları araştırılan konular arasında yer alıyor. Aile Destek Paketi Eylül 2023 Ödemesi. Eylül ayı Aile Destek Programı ödemelerinin ne zaman verileceğine dair Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından resmi bir açıklama gelmedi ancak geçtiğimiz aylarda genellikle ay ortasında sosyal yardım ödemeleri verildiği için eylül ayında da benzer bir takvimin işlemesi bekleniyor. Aile Destek Programı çerçevesinde hane içinde kişi başına düşen aylık gelire göre 850 TL ile 1250 TL arası değişen ödemeler yapılacak, ayrıca çocuk bileşeni desteği çerçevesinde 350 TL'den 650 TL'ye kadar, elektrik tüketim desteği kapsamında ise 112 TL'den 225 TL'ye kadar sosyal yardım sağlanacak.